Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda LibreOffice simge temasını nasıl değiştirebiliriz? Bu konuyu hep birlikte görelim. LibreOffice Writer'ı başlattıktan sonra araçlar, seçenekler, görünüm. Burada ben şu anda LibreOffice'in yedi nokta bir sürümünü kullanıyorum. Bu sürümle gelen simge biçimleri, temaları var. Tabii şuradaki butonda tıklayarak yüklenmesini bekliyoruz. Buradan da istediğimiz simge temalarını yükleyebilirsiniz. Şunu yükleyelim. Evet. İstediğimizi yükledikten sonra uygula, tamam. LibreOffice'i kapatmanız lazım. Yeniden başlatmanız lazım ki onlar aktif olsun. Araçlar, seçenekler, görünüm. Buradan istediğiniz temayı seçerek uygula, tamam. Yani hangisini beğeniyorsanız onu seçerek aktif olmasını sağlayabilirsiniz. Ben oksijen temasını beğeniyorum, onu kullanıyorum. Bu dersimiz bu kadar. Herkese hayırlı günler diliyorum.